Yaz geldi, kıl tüy mevzuları açıldı tekrar. Karantinadayız, bir yere gidemiyoruz. İş başa düştü. Birçok konuda iş başa düştü. En önemlisi de galiba istenmeyen tüylerimizle ilgili. O yüzden ben de size kısa, öz, bilgilendirici ama güzel bir şeyler anlatmaya geldim. Bugünkü videomuzun sponsoru Braun Silk Epil dokuz Flex. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum kanalımı destekledikleri için. Özellikle de sizlere daha da çok teşekkür ediyorum kanalımı ve sponsorluklarımı desteklediğiniz için. Bu arada eğer beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Umarım daha sıkı bir şekilde aramıza hoş gelmeye devam edersiniz. Bunun için de aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp yanındaki zile basabilirsiniz. Ben her pazartesi, perşembe saat on sekizde yeni videolar yüklüyorum. Sizleri de burada görmeyi isterim. Hazırsanız başlayalım. İstenmeyen tüyler. İstenmeyen tüylerle ilgili vurgunun istenmeyen de olduğunu öncelikle belirtmek isterim. İstemiyorsanız tüylerinizden kurtulmanız için bir şeyler anlatmaya geldim ben. İstiyorsanız hiç kimseye tüysüzlük veya işte böyle pürüzsüzlük falan gibi bir borcunuz olmamakla beraber eğer istiyorsanız, ki mesela ben istiyorum, seviyorum ben o şeyi, yumuşak <laughs> görüntüyü kendim. O zaman da tabii ki hani en az acılı, en zararsız, en problemsiz şeye ulaşmaya çalışıyoruz. Ben lazer epilasyon yaptırıyordum. Geçen yaz bir iki, üç, üç seans yaptırdım herhalde. Lazer epilasyon başka yaptıranlar varsa biliyordur zaten. Hani birincisi hani devam edemedim bu mevzular yüzünden. Bir de tamamen her şeyin bitmesi manasına gelmiyor lazer epilasyon. Muhakkak kalıyor aralarda bir şeylerde de. Benim şimdiye kadar yaptığım bir takım böyle swatchlarda falan da zaten görmüşsünüzdür. Özellikle kollarımda var biraz. Var, bacaklarımda hala var biraz. Ee, bikini bölgemde de var hala. Yani tam olarak bitmedi. Koltuk altım baya baya neredeyse bitti. Lazer epilasyonlar arasında veya işte hani şu an bulunduğumuz <laughs> durumda olduğu gibi şeylerde de kendi derdimi kendim çözmem gerekiyor. Bunun için de bugünün e, videosunun sponsoru Braun'a çok teşekkür ediyorum. Yeni ürünleri Braun Silk Epil dokuz Flex ile sizlere tanıştırmak isterim. Zaten geçenlerde kendileriyle esnek başlıklı olduğu için, dünyanın ilk tam esnek başlıklı epilatörü olduğu için güzel bir esneme seansı yapmıştık. Birazcık bu üründen bahsedeceğim. Bu ürün tek başına böyle bir ürün değil, bir sürü farklı başlığı var. Bir sürü derdinize de derman olabilecek bir ürün. Islak veya kuru kullanabiliyorsunuz. Kablosuz şarj ediyorsunuz. Ondan sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Yani kablosunu takarak bir yere bağlı olarak yapmanıza gerek yok. İstiyorsanız duşta falan da yapabilirsiniz. Normalde böyle işte hani cımbızlı falan teknolojilerde temiz olması beklenir cildinizin. Yani yağlı veya kremli olmaması lazım ki hani böyle tutsun çeksin vatandaş diye. Önce böyle tamamen başlıklarını çıkarttım. Bu mikrogrip cımbızlarını göstermek isterim size. Bu ağdadan altı kat daha kısa tüyleri alabilen, daha geniş, daha uzun, daha böyle hassas şeyleri var, cımbızları var. O yüzden de çok fazla üstünden geçmeden tüylerinizi hemen tutup çekiyor. Bir de ağda gibi hani uzatmayı beklemenize gerek kalmıyor.
Şimdi bu normal başlığı, normal başlığıyla aldığınızda en yakın şeyi sağlıyor, böyle tutuşu sağlıyor. En kısaları bununla alabilirsiniz. İsterseniz benim en sık kullandığımı göstereyim. Bu şeyli başlığım, masajlı başlığı. Ucundaki bu minik minik tırtıklar sayesinde eğer hani bir tık daha uzunsa tüylerinizi hem böyle kaldırıyor. O kaldırdıktan sonra alması birazcık daha kolay oluyor. Ve aynı zamanda da masaj yapıyor. Bir diğer başlığı ise böyle minik, daha da hassas yerlerinizi veya işte ne bileyim düzeltmek istediğiniz yerler olursa bikini bölgeniz olabilir falan. Öyle yerlere alacak çok daha az cımbızın göründüğü böyle ince çizgiler yapmak istediğinizde kullanabileceğiniz başlığı. Her yerine böyle dalmak istemediğiniz bir yeriniz olursa eğer bunu kullanabilirsiniz. Bir diğeri ise bu sefer cımbızlı olmayan kısaltma başlığı. Bu arada şurasından böyle tutuyorsunuz, bastır, ay başlattım. Buradan bastırıyorsunuz, hop diye böyle çıkıyor. Ondan sonra bu başlığı takıyorsunuz mesela. Bu da kısaltma başlığı. Eğer tüyleriniz hani çok uzadıysa ve hemen böyle hani cımbızla çekmek istemiyorsanız veya sadece tüylerinizi kısaltmak istiyorsanız bu başlığı kullanabilirsiniz. Ve tıraş başlığı yani aslında bu. Bunun da isterseniz ucuna tüyleriniz daha da uzunsa, erkeklerin tıraş makineleri vardır ya bir numara iki numara falan diye, hani böyle daha da koruyucu bir başlıkla yaptığınızda biraz daha uzun bırakırsınız tüylerinizi. Onun için de bunu kullanabilirsiniz. Özellikle bikini bölgeniz için falan kullanabilirsiniz. Bir de hiç bu tüy alma mevzusundan falan da bağımsız olarak aslında biraz daha cilt bakımıyla bağlantılı olan böyle bir temizleme başlığı var. Bu temizleme başlığı yine dediğim gibi banyoda da kullanıldığı için, bu ürün suya girebildiği için özellikle vücut peelingi yapmak için çok iyi olabilir. Eğer böyle hani batıklardan, ölü deriden, ondan bundan şikayetçiyseniz, özellikle dizlerinizde, dirseklerinizde falan hani böyle bir birikimden şikayetiniz varsa veya hiçbir şey değilse bile böyle bacaklarınıza masaj yapmak için de kullanabilirsiniz. İsterseniz bunu peeling gibi böyle daha partiküllü şeylerde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz de normal tek başına da kullanabilirsiniz. Yani duş jelinizle kullanabilirsiniz. Hem köpürtmek için kullanılır hem de peeling yapmak için kullanılır. Bunlar Silk Epil dokuz Flex'in bütün başlıklarıydı. Bir de başka teknolojiler var daha başka yerlerde görmemiş olduğumuz. Birincisi böyle bir ışığı var. O ışık aldığınız yerlerdeki tüyleri daha iyi görmenizi sağlıyor. Özellikle tuhaf şeylerde alıyorsanız böyle açılarda mesela koltuk altınızı falan alırken iyi oluyor böyle şeyler veya düşük ışıklı işte banyonuzda daha düşük ışık varsa falan o zaman da rahat rahat görmenizi sağlıyor. İyi de ışıtıyor. Bir de bu SensoSmart teknolojisi diye bir şey var bunda. O da diğer ışık. Üstüne ne kadar bastırmanız gerektiğini anlatıyor. Kırmızı bir ışığı var. Çok bastırırsanız o yanıyor. Böylece hani alamazsın bu kadar bastırarak demiş oluyor. O akıllı ışığı sayesinde de cildinize ne kadar bastırdığınızda alabileceğinizi, tüylerinizi en optimum seviyeyi nasıl yakalayabileceğinizi de bulmuş oluyorsunuz. En başta bahsettiğim bu tam oynar başlığı sayesinde de vücudunuzun bütün kıvrımlarına uyum sağlamış oluyor. Özellikle böyle işte dirsekler gibi, Diz gibi, işte bacağınızın arkası gibi zorlanacağınız hareketine böyle bilek hareketleriyle e, uyum sağlamaya çalışacağınız yerlerine kendisi uyum sağlıyor. O yüzden de çok kolay bir şekilde uygulamış oluyorsunuz. Bu tip böyle kökünden tüyleri alan çözümler daha uzun sürede e, yeniden tüylerinizin çıkmasına izin verdiği için diyeyim, e, daha kolay çözümler oluyor. Hani kestiğiniz çözümler, işte jilet falan gibi çözümler. Birincisi tüyünüzü böyle çıktığı yerden kestiği için tüyünüz ortasından tekrar çıkmaya başladığından dolayı birazcık daha kalın görünüyor. Bunlar tabii sıfırdan tekrar inceden böyle çıkmaya başladığı için hem tüyleriniz birazcık daha ince görünüyor ilk çıktığında. Ele de daha yumuşak geliyor. dört haftada falan bir tekrarlamanız gerekir diye düşünüyorum. Acı konusunda da eğer çok hassas bir yerinizde çok güçlü tüyleriniz varsa yaşayacağınız acıyla diğer her yerinizdeki acı arasında çok büyük bir fark var. Ya ben şimdi yaptım mesela böyle bir kızarma, hassasiyet falan hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi üzerine de herhangi bir şey sürmedim. Eğer mesela çok daha fazla hassasım ben falan derseniz birazcık daha böyle duştan sonra veya duşta, içeride, buharda, hazır böyle iyice yumuşamışken falan da kullanmayı deneyebilirsiniz. Ben bayağı memnun kaldım. Güzel, kompakt bir şey. Böyle güzel de bir çantası var. Onu da taşıyabilirsiniz rahat rahat. Şarjı da çok uzun süre gidiyor. Ha, aşağıya linkini bırakacağım. Siz daha fazla ayrıntısını incelemek isterseniz de. Ben bu videoyu yayınladığımda hala devam ediyordur diye ümit ediyorum indirimi. İndirimli linkini de bırakırım. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.